Orta sahada Fred'in yanında Amrabat mı oynamalı, İsmail mi?
Bence İsmail oynasın ya. İsmail bence daha iyi. Octopus İsmail. Orkestra Sef.
İsmail.
İsmail. Top kesmeleri daha iyi, daha hızlı dönüş yapabiliyor, daha iyi pas yapıyor. Çok mücadele ediyor, ikili mücadeleler hep kazanıyor.
Bence İsmail oynamalı. Sonrasında Amrabat'ı alır hoca diye düşünüyorum.
Vallahi o birazcık göreceli bir şey. Çünkü ikisi de iyi. Hangisine insan karar veremiyor ama İsmail formda. İsmail bir de uzun süredir oynadığı bir bölge. İsmail'in oynamasını isterim yani.
Bence başlangıçta İsmail'le başlasınlar. Sonuçta alışıklar. Daha Amrabat yeni. Onun için bence İsmail.
Bence Amrabat oynamalı. Yine geldi ama geçen seneye göre daha iyi oynayacak bence İsmail'e göre. Fred'le de çok iyi anlaşacağını düşünüyorum.
Bence Amrabat. Çünkü artık iyice antrenman yapıp da takıma adapte olduğunu düşünüyorum ben. Ve daha güzel işler yapacağını düşünüyorum Amrabat.
İsmail oynamalı ya. Amrabat daha yeni takıma katıldı. İsmail orada bir performans sergiliyor şu an bence. O yüzden İsmail daha iyi olur.
İsmail oynamalı şu anda. Bugünkü maç çok önemli. Önceki maçlara istinaden İsmail oynamalı.
Bence İsmail. Çünkü İsmail formda. Hani formdayken kesilmesini açıkçası tavsiye etmiyorum. Ben İsmail diyorum.
İleri uçta Dzeko mu, ennesyri mi?
Dzeko.
Edin Dzeko. Tam takım oyuncusu.
Dzeko.
Kesinlikle Edin Dzeko.
Bence Dzeko. Dzeko'yla başlarsa daha iyi.
İkisi de bizim topçumuz. Hangisi oynarsa katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ama gönlüm Dzeko'dan yana.
Dzeko.
Dzeko ya Dzeko'yu her ne kadar kızsak da etsek de kaçırsa da o takım oyununda çok etkili şu an. Yani Fenerbahçe Dzeko olmadığı zaman bence zorlanıyor maçlarda. Ya kaçırması çok da önemli değil. Dzeko oynadığı zaman biz maçlarda daha rahat ediyoruz ileride.
Oyunun geneline baktığımızda ilk yarı Dzeko, ikinci yarı 70'ten sonra ennesyri.
Benim şahsi fikrim ikisinin aynı anda oynaması. 4-1-3-2 gibi çift forvetle çıkmak. Ama Mourinho Dzeko ile çıkacak.
Derbinin skoru ne olur?
3-0. Bugün bayram. <laughs> Golleri Edin Dzeko atar. Maxi'den bekliyorum. Edin Dzeko, Maxi, bir de Fred.
Bence 2-0 Fener. Golleri Amrabat atar ve Osimhen kendi kalesine atar.
3-0. Dzeko, Szymański. Eğer girerse İrfan Can.
Ya biraz uç bir skor olacak. Bugün gece rüyamda gördüğüm için 5-0 diyorum. Uç bir skor ama bakalım. Ya içimden öyle geçiyor şu an.
3-0. 2 Dzeko bir Tadic.
3-0 Fenerbahçe. Dzeko, Szymański ve Fred.
3-0. Szymański, Tadic, Dzeko.
3-0 Fenerbahçe alır. 2 Dzeko, 1 ennesyri.
Vallahi aklıma 3-1 geçiyor. Fener'in alması geçiyor. Vallahi iki tane Dzeko'dan bekliyorum. Bir tane de Szymański'den bekliyorum.
4-0 inşallah. Ben Dzeko'dan hat-trick bekliyorum. Bir de Tadic.
Fenerbahçe 4, Galatasaray bir ihtimal. Bir ihtimal. 4-1.